Victoria merecida de nuestro equipo. Les felicito a los jugadores. Se han sacrificado muchísimo en el partido. Eh, aquí creo que hemos, hemos sido un poco nerviosos por, por, por la situación que atravesamos y por el último partido que hemos perdido. Un poco demasiado nerviosos, pero al final hemos sabido sufrir, hemos sabido defender y con un jugador menos últimos veinte minutos, eh, al contrario, le hemos dado una ocasión que hoy Uğurcan eh, ha salvado. Luego, por el otro lado, hemos tenido otras varias ocasiones. Eh, digo, victoria merecida y eh, hoy celebrar y mañana preparar el próximo partido.
Hak edilmiş bir galibiyet aldık bugün. Tabii ki oyuncularımızın hepsi gayet iyi mücadele örneği gösterdiler. Bütün oyuncularımı da gösterdikleri mücadele, gösterdikleri fedakarlık örneği için tebrik ederek başlamak istiyorum. Son maçtan sonra içinde olduğumuz durumu da düşününce maça biraz belki endişeli bir başlangıç yaptığımızı söyleyebiliriz. Ama onun dışında maçta gayet iyi bir mücadele örneği gösterdi. Bütün takım arkadaşlarımız, oynayan herkes gayet iyi bir mücadele gösterdi bugün. Son yirmi dakika sizin de bildiğiniz gibi bir kişi eksik de olsak rakibimize çok da fazla pozisyon vermedik. Geneline baktığınızda o yirmi dakikalık süreçte sadece bir pozisyon verdik rakibimize, gol fırsatı ta- tanıdık. Orada da Uğurcan gayet iyi bir kurtarış yaparak bizim adımıza önemli bir kurtarış yapmış oldu. Dolayısıyla o pozisyondan sonra da rakibimize herhangi bir pozisyon bulmadık. Bunun da aksine biz kendi bulduğumuz önemli pozisyonlardan fırsat, fırsatları eğer değerlendirebilseydik bizim için daha farklı olabilirdi. Bugün bu galibiyeti kutlayacağız ve yarın da yine çalışmaya, bir sonraki maç için sıkı çalışmaya devam edeceğiz.
Bueno, las declaraciones del, del entrenador contrario, no quiero, del equipo contrario, no quiero comentar. Es su opinión, como vosotros, ustedes pueden tener una opinión de partido que puedo tener yo. Es solamente su opinión. Uh, lo que se refiere a nuestros jugadores, pues hoy hemos jugado veinticinco minutos con un jugador menos. Hemos sabido defender. En los uh, minutos anteriores de, de estos últimos veinticinco, hemos creado con como cuatro o cinco ocasiones de gol muy buenas. Por el otro lado, el, el contrario, creo que no, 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 es, no ha sido peligroso, quizás en una ocasión. Y bueno, eh, esto es el fútbol. Nosotros ahora mismo eh, estamos nerviosos, no estamos, no tenemos la soltura de, de jugar al fútbol. Eh, jugamos con mucho miedo porque esta camiseta pesa. Esta camiseta pesa. Eh, la ambición es, la ambición de este club es grande. Eh, Um, y no es fácil, esa ambición no es fácil llevarla. Pero eh, a pesar de todo, hemos sacado una victoria importante y, y bueno, gran complimento a todos que han participado porque han sabido sufrir con un jugador menos veinticinco minutos. A todos, eh, especialmente Uğurcan, que al final del partido en una intervención ha salvado dos puntos.
İlk sorunuzla alakalı olarak rakip takımının hocasının demeçleriyle alakalı yorum yapmayacağım. Bu konudaki yorumları size bırakıyorum aslında, siz değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla rakip takımın hocasının söyledikleriyle alakalı herhangi bir yorumda bulunmak istemiyorum. Maçın geneline baktığınızda sizin ikinci sorunuzla alakalı olarak şunu ifade edebilirim size. Toplamda yirmi beş dakikada sizin de bildiğiniz gibi bir kişi eksik oynadı takımımız. Ama buna rağmen gayet iyi bir savunma örneği gösterdiler. Bütün takım arkadaşlarımız, herkes, oynattığımız bütün oyuncularımız hepsi iyi bir fedakarlık örneği gösterip gayet iyi mücadele ettiler. Tabii ki o anları da takımımızın herhangi bir sıkıntı yaşamadan, çok büyük bir sıkıntı yaşamadan sadece bir gol pozisyonu hariç rakibimize tanıdığımız Uğurcan'ın da kurtardığı, gayet başarılı bir kurtarış yaptığı gol pozisyonu hariç rakibimize herhangi bir gol fırsatı, demin de bahsetmiştim aslında, vermedik. Buna rağmen biz yine bunu eksik oynarken dahi maçın tamamında bile dört beş tane gayet değerlendirebileceğimiz iyi gol pozisyonları bulabildik. Bunları değerlendirebilseydik eğer tabii ki maçın sonucu farklı olacaktı ama futbol aslında böyle bir oyun. Futbol İçinde bulunduğunuz anları düşündüğünüzde tabii ki kolay bir oyun değil asla. Bizim takımımızı düşündüğünüzde şunu ifade edebilirim size. Bu forma, bizim takımımızın taşıdığı forma ağır bir forma. Kulübün hedefleri her zaman büyük, her zaman çok önemli yerlerde olmak istiyor. Dolayısıyla şu anki duruma baktığınızda tabii ki oyuncularda biraz korku olabilir, endişe de olabilir. Bütün bunları göz önünde değerlendirdiğinizde gayet iyi bir mücadele gösterdi takımımız. Buradan galip çıkabilmesini başardı. yirmi beş dakika eksik oynamasına rağmen bunu belki hissettirmeyen, rakibine bir pozisyon hariç gol fırsatı tanımayan bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Tabii ki bunun ayrıca yine bahsettiğim gibi hem son pozisyon maçı ve maçın geneli içinde Uğurcan'ı da ayrıca tebrik etmek istiyorum.
Bueno, nosotros con los fichajes de Mendy y de, de Berat, eh, la posición de seis que ha, que ha jugado eh, Kourbelis la tenemos bien cubierta. En estos momentos eh, he contado con estos dos jugadores, lo que no significa que, que en un futuro no voy a contar con Kourbelis, pero Kourbelis no es un ocho, él es un seis, un pivote defensivo y ocho puede jugar, pero eh, su posición es de número seis. Lo que se refiere a, a Umut Güneş, eh, un, como, como eh, sabéis, ha venido un día antes del partido contra Beşiktaş, lleva con nosotros dos semanas, eh, tiene un periodo de adaptación. Otro día eh, en Mersin estuvo con nosotros, hoy estuvo convocado, hoy teníamos pensado darle minutos, pero el partido ha ido en esa dirección con la expulsión, donde hemos tenido que hacer los cambios forzados y no le, no le hemos Podido dar eh, eh, los minutos, pero Umut eh, Güneş creo que ha firmado por cuatro años y no ha firmado por dos semanas con Trabzonspor. Estoy seguro que en un futuro próximo va a tener sus posibilidades.
Kourbelis'le başlayacak olursak şunu ifade edebilirim. Sizin de bildiğiniz gibi sezonun ilk, ilk bölümünde oynadığımız maçlarda onu altı numara pozisyonunda değerlendirmiştik. Zaten daha önce de ifade etmiştim. Onu altı numara da görebilirsiniz aslında. Çünkü oralarda da oynayabilen bir oyuncu. Ama biz bu son transferlerimizle birlikte, yani Mendy ve Berat'ın bize aramıza katılışıyla birlikte tercihimiz oyuncuları kullanmak yönünde oldu. Ama bu kesinlikle oyuncuyu kullanmayacağız, değerlendirmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Oyuncu tabii ki yine süreler, dakikalar bulup takıma yardımcı olmaya çalışacaktır. İkinci sorunuz Umut Güneş'le alakalı olarak şunu ifade edebilirim. Sizin de bildiğiniz gibi iki haftalık bir süreçtir sadece bizimle. Bir adaptasyon süreci var. Onu atlatmaya çalışıyor. Şu an takıma tamamıyla adapte olmaya çalışıyor. Yine en son maçta Hatayspor'a karşı Mersin'de oynadığımız maçta yine takımla beraber, bizimle beraberdi. Hem de takımla beraber zaman geçirme fırsatı buldu. Yine bu maçta da onu kadroya aldık. Aslında düşüncemiz ona bu maçta dakikalar, süre de verebilmekti ama maçın son anlarında yaşadığımız sakatlıklar ve durumun, maçın genel gidişatının bizi götürdüğü, yapmak zorunda kaldığımız değişiklikler neticesinde ona bu hak ettiği, belki verebileceğimiz o dakikaları veremedik. Ama şunu söyleyebilirim, biz, benim de bildiğim gibi Umut Güneş'in kontratı Trabzonspor'la iki haftalık bir kontrat değil, dört yıllık. Dolayısıyla yakın gelecekte takıma yardımcı olabilecek, takıma büyük katkılar sağlayabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla şu an o sürecini atlatmaya çalışıyordu.
Bueno, Pepe seguro no va a, no va a estar a la disposición para el partido de Aspor porque se está recuperando de la lesión y, como he dicho antes, hace una semana, eh, va a necesitar tiempo para estar físicamente bien para ayudar al equipo. Lo que se refiere a las palabras del presidente, solamente puedo apoyarlas. El presidente es un, un gran hombre, una persona que sufre muchísimo, tiene una tremenda presión. Os podéis imaginar qué presión tiene en esta ciudad siendo presidente de Trabzonspor. Él, yo como entrenador, los jugadores como jugadores, la presión es increíble. No se la deseo a nadie de vosotros. No se la deseo a nadie de vosotros. Y luego, cuando vienen, cuando vienen los arbitrajes como el de hoy o como el de otro día en Mersin, eh, no podemos estar contentos y no podemos estar eh, felices. Nos jugamos nuestro futuro. El presidente y mucha gente que invierte dinero se está jugando su dinero y que nos respeten. No pedimos ayuda, pero que nos respeten. Solamente este. Nos jugamos futuro de nuestras familias. Que nos respeten. Eso es lo que hemos visto hoy. No hemos visto ningún respeto.
Pepe, daha önce de aslında bir hafta önce bir süre bir basın toplantısında yine ifade etmiştim. Şu an bizimle beraber olmayacak. Adana Demirspor'un maçının kadrosunda olmayacak. Dolayısıyla fiziksel hazırlığını tamamlayabilmesi adına bizimle beraber olmayacak. Daha önce zaten yine söylemiştim. Oyuncumuz hazırlığını sürdürüyor. Fiziksel hazırlığını sürdürmeye devam ediyor. Başkanımızın açıklamalarıyla ilgili öncelikle başkanımızdan bahsetmek isterim. Kendisi harika bir insan. Elinden gelen bütün her şeyi yapmaya çalışıyor takımı adına. Hem onun üzerinde, hem benim üzerimde, hem oyuncularımızın üzerinde inanılmaz bir baskı var. Dolayısıyla bütün her şeyi düşündüğünüzde, şehir, insanlar vesaire bütün konuşulanları düşündüğünüzde inanılmaz bir baskı var. Bu baskının kimsenin üzerinde olmasını istemem açıkçası. Kimsenin böylesine bir baskı yaşamasını dilemem. Onu da ifade etmek isterim ama kolay bir iş değil. Hiç kimsenin yaptığı kolay bir iş değil. Başkanımız da herkes gibi inanılmaz mücadele vermeye çalışıyor. Kendinden fedakarlıklar yaparak bu takımı devam ettirmeye çalışıyor kendi yolunda. Şunu söyleyebilirim, bugünkü hakem yönetimiyle ilgili kesinlikle mutlu olamayız. Çünkü gerçekten çok değişik bir hakem yönetimi olduğunu ifade edebilirim. Başkanımızın sözlerinin tamamen desteklediğimizi, biz de aynı fikirde olduğumuzu ifade edebiliriz. Bizim hakemlerden beklentimiz aslında hakemlerin bize yardım etmeleri değil. Hakemlerden istediğimiz kesinlikle bir yardım değil. Hakemlerden istediğimiz tek şey saygı. Çünkü biz ve burada oynayan, burada mücadele gösteren herkes kendi aileleri, kendi gelecekleri adına bu mücadeleyi veriyorlar ve kendi takımları için bir şeyler yapabilmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla hakemlerin de buna yardım ederek değil, saygı göstererek yardımcı olmaları gerekiyor düşünüyorum. Çünkü bugün sahada o saygıyı görmediğimizi ifade edebilirim size.
Muchas veces digo a mis jugadores <clears throat> de hacer las cosas sencillas, simples, pero perfectamente. <laughs> Es lo que no estamos haciendo. Como he dicho antes, la presión es tremenda. Al entrenador, al presidente, a los jugadores, ellos lo sienten. Todos sentimos esto. Y no es fácil jugar en esta, en esta situación. Um, los errores ocurren. Hoy otra vez. Pero yo, a mí me gustaría ver esta jugada, si esto ha sido una pérdida de balón sin, fal, sin falta. Me gustaría verlo. No estoy seguro de que no ha sido falta. Por eso queremos que un, nuestro número seis que juegue, queremos que se ofrezca, pero que juega sencillamente. Y es lo que nos está costando en estos momentos, en el principio de temporada. Sabéis que, o no sé si sabéis, que somos el equipo, segundo equipo más joven de la liga, el segundo equipo más joven de la liga. Los jugadores con esta camiseta se sienten de alguna forma presionados, no es fácil jugar con ella, pero estamos orgullosos de llevarla. Estamos orgullosos de llevarla. Estoy seguro de que en los próximos partidos también en el aspecto, en ese aspecto, mejoraremos. Cuando recuperemos la confianza en nosotros mismos, eh, seguramente vamos a jugar también mejor fútbol.
Oyuncularıma aslında sürekli söylediğim bir şey var. Basit şeyleri harika yapalım. Hep oyuncularımdan istediğim aslında hep bu. Ama yine de bahsettiğim gibi daha önceki sorularda da aslında buna benzer bir yanıt vermeye çalışmıştım. Üzerimizde inanılmaz bir baskı var. Hocanın üzerinde inanılmaz bir baskı var. Başkanın üzerinde inanılmaz bir baskı var. Oyuncuların üzerinde inanılmaz bir baskı var. Ve bunların hepsini düşündüğünüzde bu durumda da hatalar olabiliyor maalesef. Tabii ki kesinlikle istediğimiz bu değildi. Bugün belki kaybedilen topa da baktığınızda orada faul olup olmadığını da bilmiyoruz. Burada çünkü bir faul bir oyun olduğunu görebiliyorsunuz orada. Ama verilmeyen bir, bir faul var. Sonucunda yediğimizde bir gol var. Ama bütün bu baskıyı düşündüğünüzde tabii ki hataların olması maalesef bazı zamanlarda kaçınılmaz oluyor. Tabii ki pozisyonların da getirdiği, yani altı numara pozisyondaki oyuncumuzdan sürekli istediğimiz kim oynarsa oynasın orada kendini göstermesi, topu alması, takımımızın oyun kurulumunda yardımcı olması. Ama bugün yine bahsettiğim gibi çalınmayan belki bir faul sonrasında yine yediğimiz bir gol vardı ama her zaman zaten sizin de bahsettiğimiz gibi oyuncularımızdan istediğimiz tek şey basit oynamaları, basit şeyleri harika yapmaları. Bizim onlardan beklentimiz bu. Bir de bir şeyi ifade etmek isterim. Bunu biliyor musunuz siz de bilmiyorum açıkçası ama biz ligin en geç ikinci takımıyız. Dolayısıyla formamızın ağırlığını düşündüğünüzde ki bu üzerimize taşımaktan gurur duyduğumuz bir forma ama bu kolay değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Dolayısıyla gururla taşıdığımız bu formayı sahada en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Ve özgüvenimiz de geri geldiğinde, takım olarak o özgüven geri kazanıldığında çok daha büyük işler yapabileceğimizi ve sizin de o eleştirdiğiniz noktada, yani basit oynamak konusunda çok daha işler çıkarabileceğimizden eminim ben de.
Evet. Başka soru? Yok. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Kolay gelsin.